Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Car Crushers 2 oynuyoruz. Yani arkadaşlar Car Crushers 2 oynuyoruz. Arkadaşlar. Car Crushers bilenler çok vardır. Yani çok popüler bir oyun zaten. Arkadaşlar arabalarını ben yine de anlatayım. İlk olduğu için. Ayrıca arabaları parçalıyorsunuz. Yarışmalara falan giriyorsunuz. Level atlaya atlaya araba kazanıyorsunuz. Robux'la da araba alabiliyorsunuz. Benim şu andaki en iyi arabam bu arkadaşlar. Aa, ben o oyunu uzun zamandır oynamıyorum. En son bunu aldım. Şimdi arkadaşlar en son bunu kullanıyordum. Şimdi sonra dün bunu aldım. <laughs> Bugün de videosunu çektim. Ana! Adam tam şeyi almışken. Hani bu arabayı biliyorum. Bu arabanın normalde önünde kancası yok diye biliyorum. O yüzden arkadaşlar sanırım adam tam kancayı aldığında oyun bitti. Şurayı da kapatalım arkadaşlar. 13. Neden? Çünkü daha oyunun tam yerine girdiğimde oyun bitti. Şimdi arkadaşlar oyunlarımız seçiliyor. Hayatta kalma, eleme, hayatta kalma. Takım ölüm maçı. Eleme, dondurma etkinlikleri, hayatta kalma, dondurma. Peki bakalım donduranlardan mı olacağız yoksa arkadaşlar ateşlilerden yani çözenlerden mi olacağız? Merak ediyorum. Arkadaşlar ben en son sadece bir kere donduranlardan olmuştum. Sadece bir kere olmuştum. Zaten bu yeni gelen bir 3-4 ay önce falan geldi bu. Ama donduranlardan olmadık. Ateşlerden olduk arkadaşlar. Bir de donduranlardan olmak da biraz nadir. Arkadaşlar arabamız hazır. Dal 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 Allah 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 Allah. Kurtar kurtar kurtar. Abi araba gitti. Kurtar kurtar. Kurtar. Sağ ol. Abi donduracak. Kurtar. Birbirlerimizi vurarak kurtarıyoruz. Çok saçma biraz.
Biz size vursak ne olur ya? Kaç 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 kaç. Aman. Abi oha ya. Hadi çözün bari bizi. Oha! Bütün hep sadece bir kişi kalmış. O da gitti. İyi de dondur. Ay bu ne ya? Donduranlar kazandı arkadaşlar. Abi bizim takım çok ezikti ama. Var adam bir de ne yapıyor? Oğlum videomu mu izliyorsun? Ne yapıyorsun? Ben anlamam diyor adam. Oha, adam kafasında sandık var. Her zaman 7. oluyorum ben arkadaşlar. Her turda 7. oluyorum. Havalimanı. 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 Alışveriş merkezi ne oğlum? Araba mı sokulur alışveriş merkezine? Yani oyun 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 da. <laughs> Kafam gitti neyse. Galeriye giriyoruz. Araba. Hadi şimdi bir dönüş yapacağım. Gazı full basacağım ve hop. Bunu hızlı arabalarla, normalde daha hızlı arabalarla yapınca arkadaşlar ben çok seviyorum böyle şey yapmayı. Şunu kapatalım da şey güzel. Allah! Git git git. Gitti arkadaşlar arabamız. Abi çok pis daldım. Adamları uçurdum suya. Evet, şunu kapatalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi lastiğimiz duruyor. Arkadaşlar bu arabanın adı bir şeydi. Hatırlamıyorum. Bu gerçekten gerçekten olan bir araba arkadaşlar. Daha önceden görmüştüm diye. Yani görmemiştim de duymuştum bu arabayı arkadaşlar. Arabanın adı J86 J80 miydi neydi? Böyle bir şeydi arkadaşlar adı. Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bir arabanın kaputu gitti. Arkadaşlar sizin için videoyu hiç başlat. Ay, hiç kimseyi vurmadım. Oo, headshot. Adama tek attık. Pardon kardeşim arkadaşlar adamı ezdik. <laughs> Ay şu tek attık. Of. Tam motora olmaz ki abi. Ama motorum patladı. Arkadaşlar bakın motor burada.
Gitti motor. Aa. Vurun siz, vurun, fazla para kazanıyorum ben. Yani benim şu an 140 liraya ihtiyacım var. Diğer araba da muhteşem bir şeye benziyor. Videoda sanırım bu arabayı alabileceğim bugün. Videoda almaya çalışacağım. Anam, ay, korktum. Ama vuramadık. Ben böyle dönerek arkaya motorun oldu. Adam vurmadan <laughs> suya düştü. Aynen, motoru vurmaya vurmuyorum. Motoru vurunca arkadaşlar motor patladığı için arabayı da bir daha kullanamıyorsunuz. Ama hiç hasar almadı araba. 131 liramız var bu arada arkadaşlar. Ama araba hiç hasar almadı. Oha. Adamlar vurdular. O da be. Anam. Çok pis vurdular. Ve tam ikilik be. Tek attım. Aa, adamı uçurduk. Abi tek attım adamın arabasını. Bir de yepyeniydi. Ne oldu kardeşim? Bir şey mi söylemiştin? Benim bu arabam dayanıklı da. Hadi bye. <laughs> Adam bize çok kızdı arkadaşlar. Bu arada 37 az kaldı. Bir headshot'lık daha. Hamza geliyor. Hamza geliyor. Hamza. Hamza. Oo. Yaşar geliyor. Yaşar. Yaşar atamadı. Yaşar hiçbir şey Yaşar. Yaşar gitti sayın seyirciler. Yaşar uçtu. Arkadaşlar bir tane şey var Yaşar diye. Yaşar geliyor. <laughs> Yaşar şey yapıyor. Yaşar bilmem ne yapıyor diye bir şey vardı. O geldi aklıma. Yaşar, Yaşar gidiyor. Yaşar, Yaşar gidiyor. Yaşar, Yaşar vurdu ve Yaşar vuramadı. Neyse. Ben şöyle hop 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 hop. Headshot be. Araba dayanıklı çıktı. Vallahi dayanıklı. Billahi dayanıklı. Abi çok büyük bir vuruş yaptık. Ana lastiklerden yeni gidiyor. Ana motor. Hayır motor motor. Anam. Anam. Bayağı parçaladı. Arabam gitti. Ve headshot.
Adamınkini ben alacaktım arkadaşlar. Ve yeni arabamızı kullanacağız. Arkadaşlar. Bu sefer de arkadaşlar şunu alacağım. İleride bir yarış arabası açılıyor. Çok güzel. Onu da almayı çok istiyorum. 152 yapacağız. Kolay. O da araba dayanıklı. Ama arabamın kaputunu götürdün ya. Oh, araba diye bir şey kalmadı. Araba gitti. Araba hurdalığa gitti. <laughs> Hurdalık oldu arkadaşlar araba. Aha. VP gerek. VP olduğunda şunu da alabiliyoruz. Otomatik geliyor bunların hepsi. Yani VP aldığımızda arkadaşlar onlara geçtiğimizde alıyoruz. Ama benim VP'm olmadığı için, yani Robux'um olmadığı için VIP demek. VP ne? Zaten biliyorsunuzdur herkes. Abi yine bu adam kazandı. Evet, bu turda 145 yapacağız. Ay 145 diyorum, 152 yapacağız ve diğer arabamızı da alacağız. Hadi yarış arabalarını seviyorum. Çok hızlı gidiyorlar. Aa, üçüncü olmuşuz. Tabi bayağı herkesi akladık. Üçüncü oldum. Üçüncü olmuşuz. Bayağı haklarım. Ben bu oyunda iyiyim. Eleme, eleme. Tank savaşı. Bana uyar. Neyse bomba sohbetini seçeyim ben de. Eleme tank savaşı çıktı. İstediğimiz bir tank. 5 jeton gerek. 3 jeton. 3 jeton. Tamam. En iyisi bu. Bunun adı bir şey bir şeydi ama neyse ben bunu seçeyim. Herkes tankını seçti. Lazer tankı seçenler var mı oğlum? Herkese hiç kimse lazer tankı seçememiş. Abi hiç kimse lazer tankı seçemedi mi gerçekten? Hiç kimse lazer tankını seçmemiş arkadaşlar. Lazer tankı en iyi tank. Şimdi yaktım bacınızı. Arkadaşlar yanınca sanırım normal arabalarımızdan Ateş. Oh. Çarparak da şey yapabilirim. Allah! Götürdüm tavanı. Adam da güzel ya. Ordunu düşüreceğim. İsabet etmedi. Hayır hayır. Ben Allah. Ay. Bunun freni yok mu ya? Tabii tankta fren ne arasın yani. Abi sıkıştırdı adam beni. Allah'ım. Hayır. Ya, hayır, tank var mı? Tank bankta kaldı. Hı, kalmadı. Abi, ha tampon gelince yani. Allah. Ben de geri geri gitme tuşuna basarak.
Bayağı uzaklara gideceğim. Ana altta motor var. Bilmiyordum ben. Kalkalım. Tamam. Ve bu kazandı. Ben de ikinci oldum ama. Ben de ikinci oldum. Ne olmuş? Ne? Beşinci mi? Benim ikinci olmam gerekiyordu. Abi bu ne oyun şey yaptı. Uzay çekirdeğini daha çok seviyorum ben. Tapınak. Daha önceden bir, üç kere falan oynamıştım. Uzay çekirdeği arkadaşlar. Eskiden ne vardı? Bayağı şey bu. Uzay çekirdeği galerimize geliyoruz. Yeni arabamızı alamadık. Şimdi bu serverda arkadaşlar yeni arabamızı alacağız. Şimdi sadece güçlü bir vuruş yeter. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allah'ım ya. Ama araba diye bir şey kalmadı ama ya. Ne yaptınız be? Allahu Ekber. Anneciğim dur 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 dur. Atla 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 atla. Oh. Oh. Son anda atladık arkadaşlar. Yoksa biz de gidecektik. Ölecektik. Ben kaç sekiyorum? Tamam arabam sizin olsun. Dur bekle ama.
Anam. Tamam. Kendi arabama biniyorum. Ya, hala 52 yapamadık. 18 dakika mı? Ha. Anam. Kancan var diye kime artistlik yapıyorsun? Tamam lafım gel. Ana. Allah. Bayağı vuruyorlar bayağı. Şekerim. Oo. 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 Oh, many times come down and I go. Arkadaşlar bir saniye. Arkadan sesler geliyor, özür dilerim. Tamam, yeni arabamız geldi. Şu yeni arabayla arkadaşlar bir tur daha attıktan sonra videomuzun sonuna geleceğiz. Hadi yeni arabamı denemek istiyorum ama bu ne? Yeni arabamızı bu turdan sonra da arkadaşlar videomuzu sonlandıracağım. Arkadaşlar ben 82 yapamam. O yüzden biz videomuzu sonlandıracağım. Oh, oh. Bayağı seviyorum yarış arabalarını. Arkadaşlar oyunun adını arkadaşlar isim kısmına yazacağım. Siz de oynayabilirsiniz. Ben zaten yazacağım mecburen. Allah, lastiklerden biri gitti. Lastiğimi koparttı. Anana. Aa, tamam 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 abicim, tamam tamam tamam. Bu arada bu harita biraz yenilenmiş. Eskiden işte burada lazerler.
Ben neyse arkadaşlar, biz burada videomuzun sonuna gelelim. Yani dediğim gibi videomuzun sonuna geliyoruz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Like de atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.